Allah'ını seversen ya. Oğlum ne yaparsanız yapın. Ben bugün kızmayacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Kale almıyorum. Çıkarız, Esra da bizim kardeşimiz, ablamız, saygıdeğer bir insan.
Kürşat sen öyle dediğin için kesin bizim evliliğimiz sürmez.
Abo. Aleykümselam arkadaşlar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Herkesin duası kabul olsaydı. Arkadaşlar kocamı sevmek azgınlık mı?
Bana inanın kardeşim, ben kimseye bir yanlışım olmamış.
Mehdi.
Allah'a hamdolsun. İnanmazsanız da siz bilirsiniz. Canınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sığınma evinde olduğumu bir kanıtlasana bebek.
Sığınma nere la?
Diyor ki Büşra sığınmadan geldin mi?
He, sığınma evindekiler insan değil mi? Olsun, ne fark eder? Yakında gidelim.
Kendisi de orada ya.
Darül Acize'yi var ya, ziyaret edelim. Oradaki annelerimizi, teyzelerimizi. Vallahi.
Herhalde kendisi oradaymış. Beni biriyle karıştırdı.
Teşekkür ederim. Vallahi bizim için herkes insan. Biz onlardan hiçbir üstünlüğümüz yok. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah sizleri var etsin.
Çocuklar evde arkadaşlar. Hazırlanıyorlar.
Çocuklarımız da var.
Çıkacağız dışarı.
Murat da diyor ben deyyusum. Belli oluyor oğlum senin deyyus olduğun. Tipe baksana. Senin gibi adamlar deyyus diye resmini asıyorlar zaten. Oğlum benimle ilgili bir sıkıntısı olan gelsin. Bak ben Esenyurt'ta oturuyorum. Saygıdeğer insanlar gelsin bir otursun sohbet etsin. Bakalım derdiniz nedir? Sıkıntınız nedir? Hani para bizde, şöhret bizde. Dedeciğini üzmeyin. Evet dedeniz.
<laughs>
Dedenizi üzmeyin. <clears throat>
Kurban olayım o dedeye. Kocamızı seviyoruz, azgın oluyor. Kadına bak azgın diyor. Yani insanlar var ya. Ya nasıl insanlar var?
Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Oğlum biz adamız adam. Adamlığın kitabını yazdık. Tamam mı?
Eşiyim arkadaşlar, kızı değilim.
Allah hamdolsun. 19 yaşındayım.
Evet. Ben eşimden büyüğüm arkadaşlar.
Nasıl çekemiyorlar değil mi? Romanlar doğru diyor. Şarkıları var ya hani. Çekemeyenler çatlasın diyor ya. Harbiden romanlara hastayım ya. Babana verdim oğlum. Baban takıyor şu anda.
Nasıl millet böyle var ya, yanıyor yanıyor.
Kardeşim merhaba.
Çatlıyor kıskançlıktan.
Tipe baksana. Ulan.
Böyle tip babanda gördün.
<laughs> Lan var ya, yemin ediyorum.
Kurban ol kocamın tipine.
Yakında şimdi dumanlar çıkacak.
Evet.
Ya he he, sen böyle karakterli bul.
Sizin gibi adamlarda karakter var ya.
Anında nikah bas arkadaş.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah razı olsun. Boşları okuma, boş ver.
Evet, ömrümde hiç koca görmemiştim kocamı tanıyana kadar. Allah'a şükür.
Allah razı olsun hayatım.
Yo yo, hiç yaş farkı sorun değil. Beyzacığım fırsat vermiyorlar ki. Baksana.
Şöyle tut da konuşsana. Havaya tut konuş lan. Of, ben ayağım ağrıdı. Yemin ediyorum ya.
26 yaşındayım arkadaşlar.